Yas acısı aslında çok özel, kişiye özel e, bir durum. Herkesin yas acısı kendi için en büyük. Kimse kimsenin yas acısına hani benimki senden büyük, daha kötü durumdayım diyemez. Çünkü herkesin hayatında kaybettiklerinin yeri çok fazla. Şimdi e, ben deprem dedim. Biraz sizlerin de görüşlerini almak istiyorum. Sevdiğiniz birini kaybettiğinizde sizin de e, tek kelimeyle ifade edin dersem ne söylemek istersiniz? Var mı içinizde söyleyen? Evet. Boşluk. Boşluk.
Çaresizlik.
Çaresiz. Donmak. Donmak. Evet, e, şimdi sosyal medyada bunu yazdığımda aslında e, bakın herkesin o kadar e, içinde yaşadığı şeyler ki sizin dediklerinizin zaten çoğu burada var. Hiç dinmeyen sızı, kar kış kıyamet, yangın, alev kor. Bunu sosyal medyada benim gibi babasını, e, annesini, kardeşini, e, sevdiği bir insanı kaybeden e, kişilerin yorumları bu. Ve gittikçe büyüyen bir e, kara delik. Tabii bir de bu var. Biz yasımızı ifade edebiliyoruz, açıkça söyleyebiliyoruz duygularımızı. E, şu kişiyi kaybettim bundan dolayı diyoruz. Bir de gizli yaşanan aşklar var. Hiç dile getirilmemiş aşklar var. Belki de iki kişi arasında yaşanmış aşklar var. Onlarda da tamamen bastırılan bir maalesef ki e, süreç oluyor.